Merhaba Hayatın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün yine e, misafirim var. Birsen'cim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hem komşum hem arkadaşım hem yıllardır televizyon programlarından tanıyorsunuz onu. Kendisi bir Balkan hanımı, Balkan mutfağının en güzel lezzetlerini, en lezzetli yemeklerini yapan, bilen, eli lezzetli. Arkadaşım bizle beraber bugün bize nefis bir ıspanaklı börek yapacak. Hoş geldin bir tane.
Hoş bulduk. Çok güzel ağırlıyorsunuz beni. Teşekkür ederim.
Canım, biz sen gelince çok seviniyoruz. Şahane lezzetler tadıyoruz sayende.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Nefis bir ıspanaklı börek tarifimiz var ama hemen onun yanında ben de mevsime uygun olsun dedim. Mandalinalı güzel bir kek tarifi vereceğim. Hatta hemen yapmaya başlayayım ki ıspanaklı keke zamanımız kalsın. Ne gerekiyor bunun için? Üç tane yumurtam var. Bir anne keki düşünün bunu. Ee, yumurtalarımı, sütümü, yağımı hepsi oda sıcaklığında. Ee, yumurtalarımı da hemen başlamadan önce güzelce yıkadım. Önceden yıkamayın, kullanacağınız zaman yıkayın diye tavsiye ediyorum. Yumurtalarımı şöyle çırpıyorum. Sever misin kek?
Çok severim. Hele şurada <laughs> mandalina, portakal, yani turunçgiller olunca efsane, yine güzel bir koku.
Aa, süper. Süper. Şimdi o zaman ben senden burada e, bana yardım etmeni isteyeyim.
Tabii ki, lütfen.
Bana birkaç tane mandalina soyarsan şahane olur.
Hemen elimiz temiz. Elimle yapayım Meltemciğim.
Evet evet şurada evet. Ayıkladıklarını bunu koy istersen.
Tamam. Üç tane yeterli mi?
Kabuklarını da şunu. Yok yok üç beş altı tane kullanıyoruz.
Oo, ben de yiyeceğim.
Bol bol.
Hiç kaçırmam bu lezzeti.
Aa evet sen, bu senin seveceğin bir şey biliyor musun?
Turunçgiller sevilmez mi?
Şimdi üç tane yumurtamı koydum. Şekerim var. Bir su bardağı şekerim var. Şekerimi ilave ediyorum içine. Bütün keklerde olduğu gibi, hep diyorum ya başlarken, bütün keklerde olduğu gibi en önemli kısım efendim şekerle yumurtanın güzel çırpılması. Şekerle yumurtayı güzel çırparsanız içi gözenekli pufur pufur güzel bir keke sahip olursunuz. Bunu makineyle de çırpmak mümkün. Şimdi yumurtayla güzelce bir bardak şekerimi çırptım.
Çok güzel doku oldu.
Kabartma tozum var, elekten geçirdim. Vanilyam var, elekten geçirdim. Bir bardak sütüm var. Yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ ya da zeytinyağı seviyorsanız zeytinyağı kullanabilirsiniz. Bunları böyle güzelce karıştırıyorum. Sonra da unumu ilave edeceğim. Kek yaparken önemli püf noktalarından bir tanesi unun elenmesi efendim. Unumu da güzelce eledim. Bir tel süzgeçle içinde bir pütür tane kalmasın hem de gözenekleri güzel unun havalansın diye. Şimdi unumu koyup karıştıracağım. Şimdi şekerle yumurtayı makineyle çırpabilirsiniz. Ama kuru malzemeleri koyduktan sonra muhakkak böyle bir çırpıcıyla çırpmanızı tavsiye ederim. Bunu sana vereyim.
Böyle bir de vuruyorum.
Heh.
Evet Meltemciğim.
Şöyle şöyle. Dokusu çok güzel olmuş. İçindeki malzemeler orantılı olmuş.
Bak bu mandalinalarla nefis bir kış keki oluyor.
Mis gibi. Tam bugün kış mutfağı yapıyoruz.
Evet, ıspanaklar, mandalinalar.
Kışın turunçgiller seviliyor. C vitamin deposu.
Ben de seviyorum portakalı da, mandalinayı da. Hepsini acayip seviyorum.
Yerken mutlu oluyor musun Meltemciğim?
Ay anam, ben her şeyi yerken mutlu.
<laughs> Ay diyorum bir tek ben miyim böyle?
<laughs> Ben iştahlıyım, yerken mutlu oluyorum.
<laughs>
Birazcık şeker serpiyorum üstüne. Bu artık bir, bir iki yemek kaşığı diyorum ama elinizin insafına kalmış. Şekerimi koydum. Şimdi şunu yapıyorum.
Hmm.
Mandalinalarımı ters çevirip, çünkü bu keki yaptığımızda ters çevirip ikram edeceğiz. Şimdi keki ben tutuyorum, sen döküyorsun.
Şöyle bakın, kek çok güzel havalandı bir de. Yani kek hamuru eşit bir şekilde. Doğru muyum Meltemciğim?
Evet evet, şahanesin.
Eşit böyle hani şöyle kenarlarını falan.
Efendim yüz seksen derece fırında, önceden ısıtılmış fırında böyle güzelce evin içi bütün narenciye kokusu alana kadar, mis gibi kek kokusu alana kadar pişiriyorum. Ne kadar? yirmi beş otuz dakika. Biraz da fırınızın ısısına bağlı. Şimdi fırına gidiyorum. Mandalinalı kekimizi fırına attık. Ee, inşallah mis gibi kokacak ama bir taraftan da Balkanların o muhteşem böreği için çok heyecanlıyım. Ispanaklı nefis bir börek yapacak arkadaşım bize.
Evet.
En sevdiğim taraflardan bir tanesi bu böreklerin evde bulunan malzemelerden. Tuz, su ve un. İçine ıspanak koyarsınız, patates koyarsınız, peynir koyarsınız, hepsini koyabilirsiniz. Ama biz kış dedik, tam zamanı dedik, ıspanak çok vitaminli dedik. Muhteşem ıspanaklı bir börek yapmaya karar verdik efendim sizin için. Nasıl yapıyoruz arkadaşım?
Şimdi unumuzu önceden eledik Meltemciğim. Ben görsel olarak daha önce biz bu unu e, hamur haline mecbur getiriyoruz ki bekleme süreci var biliyorsunuz.
Tamam. Bir tatlı kaşığı.
Bir tatlı kaşığı yeterli. Şimdi ılık su ile, aklınızda olsun, birinci kalite un ve ılık su ile ben elimle alıştığım için çok pardon ama <laughs> böyle.
Tamam. Elini kirletme, ben yapıvereyim öyle dedim ama öncesinde hamurun dinlenmiş olması.
<laughs> Ha, ama işte budur.
Biz duramıyoruz Balkan kadınları.
Böyle heh, dokusunu falan hemen iki üç dakikada yoğurabileceğimiz güzel bir hamur elde ediyoruz. Döne döne.
Evet.
Şimdi
Bu hamurun püf noktası şu. Un, su, tuz dedik. İçinde kabartma tuzu yok, yaş maya yok, kuru maya yok, e, karbon hiçbir şey yok içinde.
instant maya yok, evet.
E, bunun mayalandıran şey beklemesi ve dinlenmesi. Siz biz bunu yoğurduktan sonra ne kadar dinlendirmeliyiz?
kırk beş dakika yeterli ama soğuk ise bir saat, sıcak ise sıcak günlerde de börek yapılıyor, yarım saat kafi. Üzerine örtün, kabuklaşmayı önlüyor örtmesi. Daha sonra da Bakın dokusu.
Böyle pufidik pufidik çok güzel dokulu bir hamur oluyor.
Hı.
Burada hazır yapılmışı var efendim. Güzel sizin için önceden dinlendirdik. Hamurumuz havalandı. Ispanağımızı da doğradık. Şimdi bunu ben tekrardan diğer mutfağa götürüyorum ve böreğimizi yapmaya başlıyoruz.
Hamurumuz güzel olmuş. Merdane, oklava hangisi elinizde varsa.
Burada yapman gereken bir şey var mı? Ben yapayım mı?
Valla Meltemciğim sana şöyle iç harç için bir orta boy soğan aldık Meltemciğim.
Şimdi ne kadar tuz koyayım ona? Biz çok tuzlu.
Bir avuçtan yani biraz daha az olsun Meltemciğim. Biraz daha çünkü onun da incelmesi lazım ıspanağın.
Tamam.
Şöyle Meltem Hanımcığım tereyağımızı böyle erittik.
Sen elini korkak alıştırma bir tanem koy.
Tamam işte budur. Şimdi bak her tarafı yağlamak istiyorum ki nedir? Hamur açılacak ya Meltemciğim. Hı. Şöyle başla. Heh, bakın şurada ben biraz detaycıyım. Yağı azdı. Yağını sürdüm. Şimdi senin güzelce iç harcı hazırlamış olduğun ıspanağı ver bana.
Haydi bakalım.
Sen de yapabilirsin.
Buna tuz koyduk. Karabiber falan koymadık.
Soğan, dileyen atsın.
Koyalım mı? Yoksa?
Kimyon da olabilir ama ben atmıyorum.
Tamam. Tamam peki koymayalım.
Soğanı var efendim. Heh, şimdi Meltemciğim şöyle şöyle yuvarlaya yuvarlaya teknik budur. Hafif kaldırıyoruz, çekiyoruz. Hafif kaldırıyoruz, çekiyoruz.
Getir tepsiyi.
Yağlamış olduğum tepsiye ince tarafını Meltemciğim şöyle.
Buradan başla.
İçi dolu ıspanaklı olduğu için görseli biraz yiyince lezzet farklı olacak.
Bir taraftan da kek pişiyor.
Şimdi bir de sıvı yağını verirsen Meltemciğim
Hemen vereyim.
kenarlardan.
Süper.
Şimdi kaç derece fırında ne kadar pişecek?
otuz dakika iki yüz dereceli fırında nar gibi kızarınca alalım.
Tamam. Keki çıkartıyorum. Hemen böreği atıyorum. Hayatım hazır mısın?
Hazırım.
Benim kekim pişti. Biraz da dinlendi. Şimdi senin şahane böreğine geliyorum.
Nar gibi kızarmış.
Allah'ım çok güzel. Bizim ev halkı cama yapışmış. Oradan böreğe... Hadi bakın bakın. Şimdi bir de şu keki açalım istersen.
Efsane olan bir de o var.
Ay yutkunuyorum.
Eve gidince ben de yapacağım bak. Çocuk.
Şimdi ben böreğin tadını merak ediyorum.
Ben de onu merak ediyorum şekerim. <laughs>
Biraz daha pudra şekeri serpebilirsiniz üzerine. Ama ben burada böreği kesmek istiyorum.
Sesini duymak ister misin?
Nasıl kesiyor? Evet isterim. Sen dur.
Hiç önemli değil.
Tuttum.
Hı. Bak şu çıtır.
Aa benim de öyle hiç bak.
Çıtırtıya bak. Bak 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 bak.
Affınıza sığınarak üçgen bir dilim çıkartamadım ama şöyle hemen tamamlıyorum.
Alt üst güzel pişmiş. Fırın çok önemlidir.
Vallahi ne diyeyim arkadaşım, eline sağlık, yüreğine sağlık, bilgine sağlık, becerine sağlık.
Ben de size teşekkür ederim.
Merhaba Hayat izleyicilerine şahane bir tarif verdin. Nefis ıspanaklı bir boşnak böreği yaptık efendim. Hem de yapımı son derece kolay hem de son derece ekonomik. E, siz de gördüğünüz, seyrettiniz ki yapması da bir o kadar kolay. Teşekkür ediyorum hayatım.
Ben teşekkür ederim.
Yine bekliyorum. Yine güzel tariflerine bizle birlikte ol.
İnşallah, inşallah. Güzel bir muhabbet, güzel bir ortam. Ben de mutlu oldum.
İnşallah. İnşallah. Görüşmek üzere efendim.